Ön camı 2008 yılında Almanya'ya bir evcil hayvan fuarına gitmiştik.
Tabii.
Aslında bitki, akvaryum bitkilerini incelemek için gittik. Orada ilk defa karidesleri gördük ve eşimle birlikte çok beğendik. Bunların işte Türkiye'de sevileceğini düşünerekten bir senelik bir araştırma döneminden sonra bunları Türkiye'ye getirip üretmeye karar verdik.
Siz hobi olarak yapıyorsunuz galiba, değil mi?
Evet, evet.
Kaç çeşit karides ve kerevit var?
Yaklaşık 12 çeşit karides türü üretiyoruz. Bir 8 çeşit de kerevit türlerimiz var.
Peki getirdiğinizde bunlardan, o çeşitlerden kaçar taneydi? Bunların burada nasıl yetişiyorsunuz?
Her bir cinsten yaklaşık 30 adetle başladık üretime.
Hı hı.
İşte 3500 litrelik şeylerde, beton havuzlarda üretimini yapıyoruz.
Hı hı. 2 yılda peki şu anda toplam ne kadar vardır?
Yaklaşık her bir havuzda 2000 tane falan olmuşlardır. İşte 30 havuz dediğiniz zaman tahmin ediyorum 50-60 bin arası.
Çok hızlı üreyen bir.
Uygun şartlarda hızlı üreyen canlılar.
Peki hedefiniz ne yani? Bununla ilgili sadece hobi olarak kalacak mı yoksa
Öncelikle tabii hobimizi tatmin etmekti. O amaçla çıktık yola. Ama şimdi artık bu boyutlara varınca ve çok ilgi görünce bunun ticaretini yapmayı düşünüyorum.
nerede?
Almanya'da çok yaygın olan bir hobi.
Nedir?
Yani Almanya'da benim öğrenebildiğim kadarıyla şu anda karides akvaryumları balık akvaryumlarını geçmiş durumda. Dolayısıyla 30'a yakın üretici olduğunu düşünüyorum. Ama bunlar daha küçük çaplı. Biz 100 bin litreyle Çin'den sonra ikinci sırada geliyoruz dünyada. Bunlardı. Sadece Türkiye'de yoklardı. Bizim getirmemizle beraber çok büyük bir ilgi uyandı hobiciler tarafından.